Merhaba arkadaşlar. Bugün size Dreame'de nasıl hikaye paylaşılır onu göstermek istiyorum. Onun için starywriting uygulamasını indirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani bilgisayardan paylaşıyorsanız zaten siteye girmeniz yeterlidir. Ama bir telefondan paylaşım yapacaksanız uygulamayı indirmek zorundasınız arkadaşlar. Hemen girelim Starywriting'e. Ben otomatik olarak giriş yaptığım için arkadaşlar çıkış yapayım, öyle tekrar girelim size. Sizinle birlikte. Siteye böyle bir sayfa geliyor size ana sayfa olarak. Giriş yap diyorsunuz. Ben Google Google'la yani mail adresimle girdiğim için direkt mail adresimle giriş yapıyorum. Ee, dikkat etmeniz gereken bir husus var arkadaşlar. Bunu baştan söyleyeyim ben. Dreame yani Dreame uygulamasıyla starywriting uygulamasının giriş bilgileri birebir aynı olmak zorunda arkadaşlar. Eğer bir farklılık varsa hikayeniz paylaşılmaz. Ee, hemen e, hikayelerim kısmına gidiyoruz. Benim daha önceden e, paylaşmış olduğum hikayelerim olduğu için e, hikayelerim kısmı açık ama e, paylaşma, girelim hikayelerime. Göründüğü gibi dört tane hikayem var arkadaşlar. Eğer yeni hikaye paylaşacaksanız şurada yeni hikaye kısmı var. Yeni hikaye kısmına tıklıyorsunuz. Buradan kapağını seçiyorsunuz. Herhangi bir kapak seçelim buradan. Şunu seçelim. Burada hikayenin adını yazıyorsunuz. Tek bölümlük diyeyim. Türünü seçiyorsunuz. Eğer ki İngilizce bilmiyorsanız buradan e, sağ tıklayıp Türkçe dilini çevir diyebilirsiniz. Bu bilgisayarda, yani bilgisayarla ya da siz bir, e, telefonunuzdan Google'dan giriyorsanız geçerli. Buradan herhangi bir şey seçelim biz. E, mesela aksiyon seçiyorum ben. Dil seçeneğini e, Türkçe dili burada olmadığı için sadece e, kullanımda, yani bu şekilde kullanımda Türkçe olduğu için buradan herhangi bir dil seçebilirsiniz. Mesela ne seçelim? İngilizce seçelim. Dişi erkek, erkek misiniz, dişi misiniz? Yani kadın erkek kısmı artık hangisi onu seçebiliyorsunuz. Burada e, hangi zamana ait hikayenin konusu? Mesela gelecek hikayesi mi, tarihi hikaye mi ya da diğer modern zaman hikayesi mi? Ben tarihi seçiyorum. Burada e, içerik derecelendirmesi, yani hangi yaş grubuna ait olduğunu seçiyorsunuz. Tıklıyoruz arkadaşlar. Burada e, katılma bölümü var arkadaşlar. Neye katıl? Mesela Rüya Aşk Hikayesi yarışma, yarışmaya katılabilirsiniz. Ya da e, bu yeni açıldı. Az önce baktığımda ben yoktu burası. Ya da e, Küllerden Diril. Yani gruplar var arkadaşlar. Yazma grupları, hikaye grupları. Bunlara katılıyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz katılmak zorunda değilsiniz. Etiket kısmında da işte e, herhangi bir şey. Trajedi, dram, karanlık, diğerleri falan diyoruz. Onayla diyoruz. Geliyor etiketler. Burada da e, beş bin kelimelik ya da beş bin kelimeden az ama çok fazla değil. E, Daha önce bir yazı kopyalamıştım, ben onu kopyalıyorum arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi altı yüz altmış dört kelimelik, daha doğrusu karakter, kelime değil, karakterlik bir yazı kopyaladım. Mail adresinizi giriyorsunuz. Eğer ki e, burada sizin editörünüz varsa, ben e, şu anda ilk defa hikaye paylaşmadığım için bende gözükmüyor ama sizin de muhakkak gözükecektir eğer ilk defa hikaye paylaşıyorsanız. Burada editörünüzün numarası yazar. Editörünüz varsa editörünüzden numara isteyin ama yok, editörünüz yoksa, yani sizi buraya biri yönlendirmediyse editörünün yok diyerekten işaretleyip kaydet diyorsunuz arkadaşlar. Kaydet diyelim. Burada size kategorinizin uygun olduğuna dair teyit istiyor sizden. Yani içeriğiniz, ben mesela artı on dört yazdım ya, bütün, bütün okuyucular okuyabilir gibisinden, yaş önemli değil gibisinden. Burada da onu teyit ettiriyor sana. Yani içeriğini tamamen size bırakıyor. Yani diyor ki sen bu içeriği kabul ettin, onayladın ama bu içerik, bu sizin seçtiğiniz içeriği uygulamıyor. O yüzden büyük ihtimalle cezai yaptırım var. Çünkü bu site Wattpad'e göre oldukça e, katı bu kuralları var. Buradan onaylayıp onaylıyorsunuz. Şuradaki kutucuğu tıklayıp onaylıyorsunuz. Ben hikaye paylaşmayacağım için buradan çıkıyorum arkadaşlar. Geri gelelim. Hikayelerden devam edeceğim çünkü. Şimdi arkadaşlar bu hikayelerimden Asilkan'a giriyorum. İlk bölümü gördüğünüz gibi paylaştığınız hikaye bu şekilde gözüküyor. Tanıtım bu şekilde gözüküyor. Burada bölümler var. Mesela birinci bölümü ben yayınlamışım. Gördüğünüz gibi birinci bölüm bu şekilde oluyor ve devamını getiriyorsunuz. Buradan arkadaşlar yeni bölüm yayınlamak istiyorsanız hikayenin üstündeki yeni bölümü tıklıyorsunuz. Yeni bölüme tıkladık. Göründüğü gibi buradan e, başlığı, mesela birinci bölümü yayınladım ya, ikinci bölüm diyorum. Burada herhangi bir e, yapıştır yapayım tekrardan. Herhangi bir metin, işte ikinci bölümün içeriğini yapıyorsunuz. beş bin, şurada beş bin karakter olması gerekiyor arkadaşlar. beş binden fazla karakter olamaz. Kabul etmiyor çünkü. beş binden aşağı olması gerekiyor. Ee, yazar notu ekle diyorsunuz arkadaşlar. Bu yazar notu bölüm sonuna hani e, okuyuculardan istediğimiz bazı istekler olur. Yorum istersiniz, beğeni istersiniz ya da takip etmeyi istersiniz. Fikirlerini sunmalarını istersiniz. Bunun gibi şeyler. Ee, yayınla diyorsunuz arkadaşlar. Ya da buradan işte yayınladığınız bölümü silebilirsiniz. Yayınla dedi, yayınla de dedikten sonra ben e, yeni bir hikaye olmadığı için e, çıkmıyor ama burada şey oluşuyor arkadaşlar. Şimdi yayınla, ilk defa yayınladığınızda. Şimdi yayınla, sonra yayınla bölümü çıkıyor arkadaşlar. Şimdi yayınla bölümünde direkt hikayeniz paylaşılıyor. Bölüm paylaşılıyor ama sonra yayınla bölümünde ise eğer ki oraya tıklayacaksanız aşağıda tarih kısmı var. Atıyorum bugün ayın kaçı? on sekiz Mart değil mi? E, ben bunu ne zaman yayınlamak istiyorum? yirmisinde veya yirmi ikisinde yayınlamak istiyorum. Tarihi seçiyorsunuz Gün içinde yayınlanması gereken saati seçiyorsunuz. Zamanlıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde ileride e, işte seçtiğiniz tarih, saat gelince internetinizin açık olması gerekiyor. Tekrar siteye girmenize gerek yok. İnternetiniz açıksa kendi kendini yayınlıyor, okuyucu ulaşabiliyor bu şekilde. Ee, gelelim. Bölüm düzenlemesi yapmak isterseniz buraya girebiliyorsunuz. Ya da yapmak istemezseniz siz bilirsiniz. Geriye geliyoruz. Diğer konulara girmemiz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar üç bin kelime, üç bin kelime paylaşmışım ben. üç bin kelimeyi geçtikten sonra sözleşmeye başvuru kısmı açılıyor arkadaşlar. Sözleşmeye başvuru yaparsanız bütün hikayenizin haklarını, telifini, tutun her şeyini siteye veriyorsunuz. Sizin bir hakkınız kalmıyor artık. Ancak şöyle bir şey var. Yani siz ücretini veriyorlar ama eğer hikayenizi kilitli yapmak isterseniz, mesela bir kısmı var ya, kilitli yapmak isterseniz size iki yüz dolardan sonrasındaki bütün kazançların yüzde ellisini veriyorlar. Biz mesela T L olarak şey yapıyoruz ama onlar da iki yüz dolar inanın çok fazla bir şey değil. Çünkü e, şeyde bonuslarla zaten bir hikaye açma bonusu yirmi altı yirmi yedi bonus. Bonusları zaten e, onu da soran var. Okudukça bonus kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. İlla ücretli bonus almak zorunda değilsiniz. kırk kırk beş dakika okuduğunuzda neredeyse size otuz beş kırk bonus geliyor. Neyse. Burada e, arkadaşlar e, sözleşmeye başvuruyorsunuz. Bu süreç neredeyse bir yirmi gün sürüyor. Çünkü size mesaj geliyor, mail geliyor size. O yüzden mail adresinizi doğru vermeniz çok önemli. Mail geliyor size, imzalayıp geri gönderiyorsunuz. Onaylanıyor. Ondan sonra eğer hikayeniz biti, yani bitirdiyseniz, yani final yapmış bir hikaye ise burada bitirmeye başvuru diyorsunuz. Bitirmeye başvuru başvurmaz sizin paranız hesabınıza yatıyor. Aynı şekilde yeni hikaye paylaşıyorsanız otuz gün içinde yirmi sekiz bölüm yayınlamak zorundasınız. Yani her gün bölüm yayınlamak zorundasınız. Size iki gün tatil veriyorlar. Her bölüm başına yirmi dolar kazanıyorsunuz. Eğer ki bölüm, hikayeniz elli bin kelimeye geçtiyse artı bonus kazanıyorsunuz ve bitirme yaptığınızda yine artı bonus kazanıyorsunuz. Bunların şu anda güncel fiyatlarını ben tam olarak bilmiyorum ama galiba altmış dolarla yüz elli dolar arası değişiyor arkadaşlar. Yani bir hikaye bittiğinde neredeyse bir üç yüz elli dört yüz dolar alıyorsunuz. Ee, dediğim gibi bir hikaye yirmi sekiz bölüm, benim hikayem daha uzundu diyecek diyorsanız yirmi sekiz bölümde işte sezon finali yapabilirsiniz, bitirme yapabilip aynı hikayeyi iki, iki olarak, mesela Asil Kan bir yazdım ya ben arkadaşlar. Bunu Asil Kan iki olarak devam ettirebilirim ben sonraki aydan. Ha bir de şöyle bir şey var, onu kaçırmayın arkadaşlar, söyleyeyim hemen unutmadan. Bir ay içinde tek hikaye paylaşın arkadaşlar. İki hikaye birden paylaşırsanız hiçbir geliriniz olmuyor. Sadece tek hikaye parası alıyorsunuz. Tek hikaye paylaşın. Düzgün olsun. Bir de e, önceden okunmuş hikayelerinizi tamamını paylaşacaksanız e, orada şey yazıyor mesela paylaşım kısmında.
İşte bu hikaye daha önce bir yerde paylaşıldı mı? Link veriyorsunuz. Onlar kontrol ediyor. beş yüz ile bir M arasında iki yüz dolar veriyorlar. bir M ile daha yüksek olan arasında iki yüz elli dolar bir fiyat veriyorlar size arkadaşlar. Yani okuma sayısına göre size fiyat veriyorlar. <clears throat> Burada gelir kısmınız oluyor. Öde, size e, yatırılan paralar. Yine gösterge paneli işte burada işte hangi hikayeniz, yani ne kadar yani kelime paylaştınız, bir günde kaç kelime paylaştınız, bu ay içinde ne kadar paylaştınız hikayenizle alakalı. Yorumlar kısmı var arkadaşlar. Yapılan hikayelere yorumlar, yani yap, paylaştığınız hikayelere gelen yorumlar var. Gelen kutusunda da sizi, şurada sizi takip edenler var. Tekrar altını çizmek istiyorum arkadaşlar. Dreame bölüm, yani Dreame'deki giriş bilgilerinizle Starywriting'deki giriş bilgileriniz birebir aynı olmak zorunda. Çünkü bu Starywriting'i başka uygulamalar da kullanıyor arkadaşlar. Yani başka uygulamalara da yazı yazmak için bu, yani bu site kullanılıyor. O yüzden Dreame'le aynı olmak zorunda. Aynı şekilde e, Dreame'e girelim arkadaşlar. Buradan da size bir şey göstermek istiyorum. Dreame Stories. Ben daha önce girdiğim için direkt öne çıktım. Bunu yeni keşfettim ben arkadaşlar. Dreame Story'de gördüğünüz gibi burada M Dreame diyor. Yani mobil bu. Önce mobili açalım. Bir de internet sitesi olarak Dreame var. Ona da girelim. Mobile giriyoruz arkadaşlar. Burada sizin kütüphaneniz var. Kütüphanenizde hangi hikayeler varsa onlar gösteriliyor. Burada bestseller, yani en iyi, şuradan Türkçe çevirine çevireyim de. En çok satan, yani en çok okunanlar. Biraz büyük e, mobil olduğu için burada biraz büyük göstermiş. Şuradan bakalım mobile çevirebilir miyim? Evet, çevirdim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada en çok satanlar, yani en çok okunanlar demek istemiş. Okuma sayısı en çok oy alanlar. Aynı Wattpad gibi kategorileri var arkadaşlar. Burada hikaye aramak istiyorsanız şu zaten şu şey mercek olan her yerde aramadır. Buradan işte e, birileri bir şeyler aramış. Bir de böyle kötülüğü var arkadaşlar. Başkasının aradıkları sizin ekranınıza düşüyor. Mermarid yazıyorum. Gördüğünüz gibi benim yazdığım hikayeler çıktı. Çevirmiş Türkçe bir deniz kızı diye. Bu en son paylaştığım hikaye. Asilkan hikayesi. Buradan arkadaşlar okumaya devam et diyebilirsiniz. Şurada kalp şekli var ya arkadaşlar. Bu kalp şeklinden takip ediyorsunuz. Beğendiğiniz hikayenizi takip ediyorsunuz. Ben mesela bir de şöyle bir şey var. Bilgisayardan girince benim kütüphanemdekiler gözükmüyor. O yüzden e, takip ettiğim yazarlar da gözükmüyor. Mesela Hamide'yi takip ediyorum ben. Hamide'yi diyeyim bakalım.
Gördüğünüz gibi Hamide Yeşilyurt. Burada e, hikayeleri var. Şuradan profiline gireyim. Burada takip ediyorsunuz arkadaşlar. Şu kısımda takip ediniz diyor. Ben takip ettiğim için açılmıyordu orası şu anda. Yazmış olduğu hikayeler var burada arkadaşlar. Hikayelerini okuyorsunuz. Artık e, normale geçelim. Bu da internet sitesi. Yani bilgisayardan girdiğinizde önünüze çıkan ana sayfa. Normalde bu şurada Türkçe yazdığına bakmayın arkadaşlar. Şuradan Türkçe'ye çevirdiğim için böyle ana, ana diline geçersek e, göründüğü gibi İngilizce. Buradan hikayeye giriyorsunuz arkadaşlar. Bu, bu yönde bilgisayarınız varsa ya da tabletiniz varsa e, muhakkak şeyden girebilirsiniz. E, Google'dan girebilirsiniz. Okuyalım diyelim arkadaşlar. Türkçe'ye çevirdi. Gayet de düzgün cümleler var arkadaşlar. Zaten biz artık Türkçeyi o kadar kötü kullanıyoruz ki, o kadar kısaltmalı kullanıyoruz ki hiç fark etmiyor. Cümleleri hemen okuyabiliyorsunuz. Okumak kısmına girelim arkadaşlar. Göründüğü gibi normalde İngilizce olan bir hikaye Türkçe'ye çevirdi. Otomatikman translate Türkçe'ye çevirdi. Ha sizde şu kısım yoksa sağ tıklayıp, gerçi bunlarda artık sağ tıklama yok çünkü e, hikayede sağ tıklama kopyalama olmasın diye. Şurada sağ tıklayıp Türkçe diline çevir derseniz geliyor burası arkadaşlar. Bu kadar. Şimdilik e, birini aramak istiyorsanız dediğim gibi şu merceği gördüğünüz bütün sitelerde arama kutusudur. Buradan istediğiniz gibi hikayenin adını bulamazsanız yazarın adını yazın, muhakkak bulursunuz. Çünkü ben bakalım Asilkan hikayesi bulunacak mı? Çünkü aradığımda bulamamıştım ben. Bak şimdi buldum. İlk yayınladığınızda hikayenizi bulamayabilirsiniz arkadaşlar. Aradan bir gün geçerse muhakkak siteye düşüyordur. Ee, kütüphanede şu anda e, size göstermek için bir tane hikaye bulmuştum. Ben onu eklemişim. Kilitli hikayelerde arkadaşlar dediğim gibi kilitli hikayelerinizde okudukça bonus kazanıyorsunuz zaten. Ücretli almanıza gerek yok. Bizler bir hafta, iki hafta hatta aylarca bölüm bekleyen insanlarız. İki gün boyunca okusan neredeyse üç bölümlük hikaye bonusu kazanırsın arkadaşlar, kazanırsınız. O yüzden sabırlı bir milletiz. Ben e, ücret ödeyip de bonus almıyorum. Bunu söyleyebilirim açık gönüllülükle. Ee, şu anlıkta başka bir şey yok arkadaşlar. Site bu kadar basit. İngilizceniz varsa site oldukça kaliteli bir site. Gördüğünüz gibi şu ana sayfada e, hikaye yarışmaları hakkında bilgiler veriyorlar. E, yorumlarda istediğiniz yorumlarda sorularınızı sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevap yazıyorum arkadaşlar. Umarım hikaye, hikaye videomu beğenirsiniz. Hikaye sayfasında güzel vakit geçirirsiniz. Hatalar varsa şimdiden affola, sesim biraz kırık çıkıyor. O yüzden de e, Mahcubum şu anda. Umarım e, video güzel olmuştur. Çünkü ilk defa e, ekran görüntüsü alarak bir video paylaşım yapacağım. İlk defa bu şekilde bir video e, oluşturdum. E, dediğim gibi birkaç gün sonra fırsat bulunca sizin için e, dört büyük yazma sitesi hakkında bir video yazmayı düşünüyorum. Yani bu Türkiye'de bilinen dört büyük site ama yurt dışında olan başka siteler de var. Onlardan da kısaca bahsedeceğim. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.